Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kısasü'n-Nebiyyin'in 6. bölümünün 9. dersindeyiz. Men kim yurdi'ut tifle çocuğu emzirecek. Ve kâne idi et-tiflul cedidü yeni çocuk ve kâne tiflul cemilü güzel çocuk idi. Lu'betel kasri sarayın oyuncağıydı ve lehveddari evin eğlencesiydi. Lehv eğlence demek. Eddar ev. Evin eğlencesiydi. Kullun hepsi ye'huzuhu onu alıyor ve yukabbiluhu onu öpüyor. Ve kullun hepsi yuhibbuhu onu seviyor ve yemdahuhu onu methediyor. Li'ennel melikete çünkü kraliçe tuhibbuhu onu seviyor. Hubben azimen büyük bir sevgiyle onu seviyor. Fekeyfe nasıl la tuhibbuhu onu sevmez seyyidatul kasri sarayın hanımefendileri. Ve keyfe nasıl la yuhibbuhu onu sevmez hademul kasri sarayın hizmetçileri. Ve kullun hepsi ye'huzuhu onu alıyor ve yukabbiluhu onu öpüyor. Lenne tifle çünkü çocuk cemilun güzeldir. Ve talebetil meliketu kraliçe istedi murdi'an bir süt verecek istedi. Yani süt anne istedi. Erda'a süt verdi, emzirdi. Normal süt verme değil de süt emzirdi. Yurdi'u emziriyor, emzirir, emzirecek. İrda'an emzirmek, murdi'un ismi fail, emziren. Yani süt anne getirilmesini istedi. Turdi'u tifle çocuğu emzirecek. Çocuğu emzirecek bir süt annenin getirilmesini istedi. Ve caet geldi. Süt anne geldi. Ve ahazetit tifle çocuğu aldı. Velakinne tifle fakat çocuk yebki ağlıyor ve kaçınıyor. Süt emmekten kaçınıyor. Ve talebetil meliketu kraliçe istedi. Murdi'an uhra başka bir süt anne istedi. Ve hadaret hazır bulundu o süt anne. Ve ahazetit tifle çocuğu aldı. Velakinne tifle fakat çocuk yebki ağlıyor ve kaçınıyor. Ve thalitheten üçüncü süt anne ve rabi'aten dördüncü ve hamiseten beşinci. Velakinne tifle fakat çocuk yebki ağlıyor ve kaçınıyor süt emmekten. Aceben acayip bir şey. Limaza niçin la yertadi'u tiflu çocuk süt emmiyor? Li eyyi şeyin niçin? Hangi şey için? Kelime anlamı hangi şey için? Türkçe'de kullandığımız niçin? Yebki ağlıyor. İctehedet çalıştı el meradi'u süt anneler en turdi'at tifle çocuğu emzirme için çalıştı, uğraştı. Li Litusirrel melikete, kraliçeyi sevindirmek için. Ve tenale, ve ulaşmak için, minha ondan, caizeten bir ödüle ulaşmak için. Velakinnallah, fakat Allah harrame, haram kıldı, aleyhi ona, çocuğa, Musa'ya, el meradi'e, süt annelerini haram kıldı. Ve asbahat tiflu, çocuk oldu, hadisel kasri, sarayın olayı oldu. Ve şugled dari, evin meşguliyeti oldu. Hel ra'eyti, gördün mü ya uhti, benim bacım, et-tiflel cedide, yeni çocuğu gördün mü bacım? Naam, evet gördüm. Kad ra'eytu, onu gördüm. Tiflun cemilun cidden, çok güzel bir çocuk. Velakinnehu, fakat o tiflun garibun, garip bir çocuk. Leyse değildir kel etfali, diğer çocuklar gibi değildir. İnnehu, şüphesiz ki o la yertadi'u, süt emmiyor. Ve izâ ahazethu, onu aldığı zaman murdi'un, bir süt anne, yebki, ağlıyor ve eba, kaçınıyor. Süt emmekten, en yertadi'a, süt emmekten kaçınıyor. Miskin, zavallı. Burada da zavallı kelimesi acımayı içeren, ifade eden bir kelime. Miskin, zavallı. Keyfe ya'işu, nasıl yaşayacak? İnnehu yemutu, şüphesiz ki o ölecek. Naam. Evet, kad mada, geçti, aleyhi onun üzerinden geçti, eyyam, günler geçti. Ve lem yertadih, süt emmedi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.